Allah Azze ve Celle bize imanın lezzetini tattırsın. Bize imanın tatlılığını tattırsın. Bize sahabenin imanından bir parça versin. Bakın biz imandan bir lezzet alırsak Rabi' İbni Amir radıyallahu anhu gibi inşallah olabiliriz. Bakın Rabi' İbni Amir, Allah Azze ve Celle cennette onunla beraber olmayı nasip eylesin. Sahabenin fakirlerinden. Ama şöyle bir özelliği var. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhu İran'ın fethine gittiğinde Müslümanlar Rüstem'in setlerinin önüne geldiğinde Rabi İbni Amir'i Rüstem'in yanına elçi olarak gönderiyor. Tamam? Bak bir tarafta Fars İmparatorluğu'nun kralı tam bir despot, tam bir zalim, tam bir tağut Rüstem. Hatta o kadar kafir, o kadar zalim ki 30 bin tane askerinin ayaklarını birbirine zincirliyor. Kaçmasınlar diye. Ordusu 200 bin kişi, Müslümanlar sadece 34 bin kişi. O Müslümanları neredeyse sayısı kadar adamların ayaklarını birbirine zincirlettiriyor. Kaçmasınlar diye Müslümanlardan. Rabi İbni Amir bunun sarayına giriyor. Bakıyor her yerde halılar, tamam mı? Perdeler, güzel yastıklar, ipekten işte şöyle böyle. Şimdi Rüstem ne zannediyor? Bu Müslümanı etkileyecek. Aynı bugünkü kafirlerin zannettiği gibi maddi şeyle Müslümanları etkileyebileceğini zannediyorlar. Rabi İbni Amir yırtık bir elbiseyle, yamuk bir kılıçla oraya giriyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Rüstem'in önüne gidene kadar kılıcını şöyle yerdeki bütün halıları, bütün yastıkları kese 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 Rüstem'in önüne gidiyor. Daha konuşma yok. Halıları yırtarak gidiyor. Niye? Aslında şunu söylüyor. Senin dünyalık gösterdiğin şey bende sökmez. Tamam mı? Bende sökmez. Ondan sonra Rüstem soruyor. Siz neye davet ediyorsunuz? Sizin dininiz size neyi anlatıyor? Bakın olduğu gibi Rabi İbni Amir'den okuyorum radıyallahu anhu. Diyor ki Allah dilediği kimseleri kullara kulluktan kendisine kulluğa istiyor. Yani kullara kul olmayın. Sadece Allah'a kul olun ve dünya sıkıntılardan çıkalım. Feraha girelim, batıl dinlerin zulmünden kurtulalım, İslam'ın adaletine ulaşalım diye bize bir peygamber gönderdi diyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kardeşim ne için geldi? Sen diğer insanlara kulluğu bırakıp da sadece Rabbine kul olasın diye. Dünyanın zulmünden kurtulup da ahiretin ferahlığına ulaş diye. Bütün beşeri ideolojilerin zulmünden kurtulup da İslam'ın adaletine gel diye Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gönderildi. Bakın ondan sonra ne diyor? Kim bu dini kabul ederse bizden olur, biz de döner gideriz. Tamam? Yani kardeş oluruz, el ele gideriz. Kim de kabul etmezse Allah'ın vaat ettiği şeye kavuşuncaya kadar biz onlara karşı savaşacağız. Bunu kim söylüyor? Karnı aç Rabi İbni Amir Faris'in imparatoru Rüstem'e söylüyor.
İşte sen iman elbisesini giydiğinde sen bu tağutlara kafa tutabilirsin. Onların istediği şekilde yaşadığında değil Müslüman. Tamam? Ondan sonra Rüstem soruyor. Peki Allah'ın vaat ettiği şey nedir? Ahi cevaba bak. Diyor ki kafirlerle savaşırken ölen için cennet veyahut geride kalanlar için zafer vardır. Senin dinin senden bunu istiyor Müslüman. Allah'ın otoritesini bu dünyaya getireceksin. Tamam? Hatta bazı rivayetler var. Rüstem kendi böyle meleleriyle, üst tabakayla konuşuyor. Ne dersiniz? Bu adam çok güzel bir şeye davet ediyor. Diyor yok biz bu adamı kabul etmiyoruz. Niye kabul etmiyorsun? Diyor ki elbiseleri kirli. Elbiseleri yırtık. Adamın elbisesine göre değerlendiriyor. Aynı bu kapitalist zihniyet gibi değil mi? Arabana göre adamsın. Parana göre adamsın. Evine göre adamsın. Tamam. Peki ondan sonra ne oldu ahi? Rüstem bir kavanoz toprak dolduruyor. Rebi İbni Amir'e veriyor. Diyor ki sizin İran'dan alacağınız tek toprak budur. Rebi İbni Amir o toprağı alıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yanına gidiyor. Sa'd diyor ki ona ne oldu? Diyor ki bunu ön ödeme olarak verdi, gerisini yarın alacağız. Allahu Ekber. İmanın izzeti işte bu. Sen bu kafirleri razı etmek için bu dünyaya gelmedin Müslüman. Bu sistemi onların kafasının üzerine yıkmak için sen buradasın. Müslüman bunun farkında olacak. Vallahi biz bu dini sahabe gibi anlamazsak biz sahabe gibi izzete kavuşmayacağız. Bu kadar basit. Belki de Allah bizi muhafaza buyursun. Vallahi ben nefsim için korkuyorum bunu söylediğimde. Musa Aleyhisselam nasıl 40 sene boyunca o Yahudilerle çölde gezdi ya. Onlar o kokuşmuş nesil gitsin, mücahit bir nesil yetişsin diye. Ahi belki o 40 senelik adamlar biziz. Çünkü hiçbir şekilde Allah'ın dinine yardım etmiyoruz. Hep kendi nefsimiz için, hep kendi nefsimiz için. Allah muhafaza buyursun Müslüman, bu bize yakışmaz. Oturacaksın, tefekkür edeceksin, ondan sonra Allah'ın dini için amel edeceksin. İşte o zaman Rebi İbni Amir gibi bir imana sahip olursan 34 bin Müslümanla İran'ı fethettiler. İran ordusu kaç kişiydi? 200 bin kişi. 1400 seneden beri yıkılmayan İran İmparatorluğunu, onların tabiriyle söylüyorum, ayakları çıplak, karınları aç olan bedeviler gelip yıktı. Ahi bak, sayı önemli değil. Allah'ın yardımı önemli. Senin Rabbin sana ne öğretiyor? Kem min fi'etin qaliletin galebet fi'eten kesireten biiznillah. Ne kadar çok oldu küçük bir grup büyük bir grubu yendi Allah'ın izniyle. Ahi roketler işin bahanesi, tanklar işin bahanesi. Ebrehe o zaman filleriyle geldiğinde Kabe'yi kaç kişi koruyordu? Sıfır. Allah Azze ve Celle istedikten sonra bu adamlar hiçbir şekilde, bakın hiçbir şekilde bize karşı bir şey yapamaz.